Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Surgeon Simulator iki bin on üç oynayacağız. Ee, güzel oyun, vakit geçirebiliyoruz. Ee, fizik yani grafik açısından da insanı hayal kırıklığına uğra-, uğratmıyor. Gerçekçi yapmışlar mesela, bakın şöyle yapınca ite, itebiliyoruz. Şöyle. Mesela haplar dökülüyor. Kalemle yazı yazabiliyoruz. Yani kalemi çok düzgün tutmak lazım ama arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Şöyle. Yani <laughs> adamın el yazısı bayağı kötü. Evet. Neyse. Şimdi ba-, çok şey yapmadan başlayalım isterseniz oyunumuza. Ee, şu hapları alabiliyor muyum? Yok neyse. Aa, yanlış girdim ya. Main menu. Operations. Evet, bu yeni açıldı. Ben bunu beceremedim. O yüzden kalp ameliyatını yapalım. Evet. Kalp ameliyatımız başladı. Şöyle. İşte böyle gıcık ediyor insanı. Tuttuğun şey elinden kayıyor. İyice bir atsak diyorum. Heh, tamam. Şu kaburgaları kesmemiz lazım. O da sağ tarafta değil. Ama sol tarafta. Şöyle ayarlayalım elimizi, sonra sıkıntı çıkmasın. Ay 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 gitmesin. Ay eyvah eyvah, ne yapacağız? İğneyi bulmamız lazım. Nerede iğne? Heh, buldum buldum. İğne temas etmem lazım benim acilen. Kan durduruyor çünkü. Çok önümü de göremiyorum ki arkadaş, böyle bir değişik oldu. Faillendik resmen. Önümü dahi göremiyorum şu an. Evet, restartlayalım en iyisi. Beceremeyeceğim yoksa. Evet, geri geldim. Hemen şu örtüyü bir yerinden alalım. Şöyle. Bir gitsin. Sakin ol Steve. Sakin ol, güzel kafanı yiyeyim senin. Evet, şimdi bu nakledeceğimiz Kalp. Şu gördüğünüz. Mendile koymuşlar. Ay ay hop hop dur bakayım sen. Nasıl yapalım? Zaten düşeceği belliydi. Oo, çok şey bir noktada yani şimdi nasıl alabiliriz onu? Dikkatlice. Şöyle ben yapmak istiyorum öncelikle. Bir alttan başlayalım değil mi? Şimdi ete değerse gideriz. Evet şöyle. Abu kan kaybediyor değil mi? Evet yavaş yavaş arkadaşımız kırılana kadar bekleyeceğiz. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım sen kırılmayı. Aa, aa, akciğerine gidiyoruz yavaş yavaş. Evet. Evet bu da kırıldı. Biraz ete girdik. Yani çok dikkat etmek lazım bu. Bir de ayar şey zor kontroller. Aa, o ben adamın şeyini kesmek istemedim. Evet. Daha inenemeyeceğiz galiba. Şöyle o zaman önden keselim. Değil mi? O zaman şöyle yapacağız. Başka çare yok. Faillendik resmen. Evet, kırılmayan. Evet, şöyle hemen bırakalım aletimizi. Arkadaşımızın hayatını kavuşturmamız için kan, durun, kan dondurucu iğnemizi yapalım diyeceğim ama bu bardağın burada ne işi var? Evet ya. Evet aldım. Şöyle bir iğnemizi yapalım. Kanı dursun. Şöyle. Şimdi o akciğeri bir alayım ben. Biraz kötü kestim bu sefer. Daha öncekinde daha iyi kestim. Şöyle. Ben o kemiği öyle bıraktıysak ooo, çok işimiz var ya. Şimdi çekici alabilir miyim ben? Çekici bir alayım ben. Bir çekici ver bana. Heh, ver şöyle. Evet, kırması lazım aslında onu ama. Evet, kırması lazım. Hadi be, kırdı. Aha, kırdı, tamam. Evet, yine kan kaybediyor arkadaşımız. Tekrardan şöyle onun kanını yerine getirmemiz lazım.
Kontroller zor değil. Mesela mouse'u sol tuşuna basınca arkadaşlar aşağı indiriyor. Sağ tuşta elini hareket ettirebiliyorsunuz. Ee, yani zor değil açıkçası. Şimdi ne yapıyoruz? Akciğerleri alacağız. Bak, oo, çok güzel geldi akciğer ama ya. Şöyle bir açalım etrafını. Şöyle bırak. Abi neşterler var orada ya. Şimdi akciğere hasar gelecek. Diğerini de aldık mı? Evet, diğer, diğer kaburgayı zor kestik. Gördüğünüz üzere ben o akciğeri biraz zor alacağım sanırım. Kalbi görüyorum. Akciğeri de oradan sökemeyeceğim anlaşılan. O zaman testereye başlıyorum ama ki geldi. Dikkatli dikkatli. Şöyle şöyle. Dikkatli dikkatli. Hop. Kan seviyesi sağlam değil mi? Tamam. Akciğeri aldık diyeceğim. Adamı resmen doğradık. Testere ne işe yarıyor? Ya bir dakika ya. Bir dakika testere abisi. Sen bir git aşağı. Ben bir o iğneyi alayım. Adam yoksa geberecek. Daha çok var da gebermesine. Sokalım iğneyi. Ak, o akciğer. Evet, tamamdır. Şimdi sıçış moduna geçebiliriz. Tam bir sıçış moduna geçiyoruz arkadaşlar. Sıçış. İğne de gitti. Çok güzel sıçtık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel sıçtık. O iğne orada kaldı şimdi. Nasıl alacağız o iğneyi? Ben kalbi istemiyorum lan. Parmağım kaldı orada bak. Nasıl alabiliriz onu? Büyük bir faille şu akciğeri alalım. Adam geberecek az sonra. Evet, çıktı akciğer. Çok güzel bir şekilde. Böbreği de alalım. Böbreğe benzer şeyi. Evet, pirzola. Çok kalbin iyice yakınına gitmiş o. Şöyle o iğneyi bir alsak var ya, adam ölmeyecek ha. Ya adamın içinde kaldı yine ya, imkansız. Hadi. İki parmakla alacağız anlaşılan. Tek çare o. Ya da şöyle.
Evet. Gerçekten böyle gıcık eden bir oyun. Adam bir yandan kan kaybederken bir yandan da siz şimdi adamı daha kötü bir duruma sokarsak ne yapacağız? Ben ondan korkuyorum. İğneyi bir alsam var ya. Aha kanı durdu galiba değil mi? Evet durdu bakın. Temas ettirince iğneyi. Ete. Hadi be. Alayım ben onu. Yine alamadık payı. Ya bana yapma işte şunu. Hadi gel bakayım sen. Niye gelmiyorsun ya? Of, hadi. Hadi. Failleme beni. Hadi be yavrum. Hadi. Tamam, sizi daha çok sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Biz şu asıl kalp ameliyatımıza geçelim. Neşter lazım bize. Yalnız şu çekici bir öncelikle ben almak istiyorum. Gel bakayım yavrum sen. Hop şöyle. Evet. Çok güzel aldık ama. Şimdi şu parmağımız. Şimdi orta parmağımız. Evet, çok güzel sıçış anı. Neşteri de düşürdük içine. Tam bir fail. Abo. Abo. Abay abay. Sıçtı. Abi adamdan kan sıçrıyor abo. Hemen o iğneyi almam lazım benim. Ne yapacağım ben? Şu iğne kaçtı da geri gelmiyor ki. Hadi be. Failleme beni. Evet. Kanı ne kadar durdurursak da ben yine failleniyorum. Tamam neyse biz neşteri, yeni neşterimizi alalım. Şöyle şanslıysak güzel bir şekilde alacağız. Uuu çok iyi aldık ya. Yani çok ilginç. Parmağımıza yapıştı. Şöyle az eğim yapacağız. Biraz şöyle uğraştık mı kalbi çıkarabiliriz tahminime göre. Biraz şöyle uğraşırsak. Şöyle. Abo neşteri iyice şey yaptık. Neyse biz diğer taraftan oynamaya gitmeye çalışalım. Tamam. Oo çok güzel, çok güzel. Şimdi ne kaldı? Şurada bir yer var. Tamamdır. Şimdi ben artık kalbi atmıyor. Kalbi atmıyorsa kalp yerinden çıkmak üzeredir. Şimdi tekrardan faillenmeden şu kalbi bir alalım. Kalbi istiyorum ben. Bunu çıkaracağım oradan. Çıkaracağım ulan. Çıkaracağım, var mı diyeceğim. Hadi. Hadi bana yapma bunu. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Kalp de çıktı. Şimdi ne kaldı orada? İğnemiz kaldı.
Hadi bakayım. Evet, şimdi daldırıyoruz parmağımızı. Ee, ben vazgeçiyorum. En doğrusu şöyle yapıyoruz. Kalbi alıyoruz. İçine bırakıyoruz. Şimdi tam bir fail dedik. Adamı biçtik, içinde de şeyi bıraktık, kalbi. Gitmiyor bakın. Şimdi sıçtık. Heh, tamamdır, yaptık. C, yine aynı şeyi aldım. Evet. Güzel. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Kısa oldu ama bir dahaki bölüme şu gördüğünüz böbrek naklini yapacağız. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Frea Oyunda sundu.